Yumurtalık dönmesi olarak bilinen over torsiyonu jinekolojik acillerden biridir. Neden acil olarak değerlendiriyoruz yumurtalıkların dönmesini? Önce yumurtalıklar nerede bulunuyordu? Yumurtalıklar karın boşluğunda, rahmin her iki yanında yaklaşık ceviz büyüklüğünde her ay bizim adet görmemize yol açan yumurtlama döngüsünün gerçekleştiği dokular. Normalde bağ dokuyla rahme bağlı bir şekilde karın boşluğunda serbest olarak bulunan yumurtalıklar kendi halindeyken, normal boyuttayken kendi çevresinde dönmez. Ancak yumurtalıkta yumurtalık kisti dediğimiz yumurtalığın hacmini büyüten ve ağırlık merkezini değiştiren bir oluşum olursa bu serbest halde bulunan yumurtalık kendi çevresinde döner ki böyle bir durum olduğunda çok şiddetli bir karın ağrısı, alt karın ağrısı ve beraberinde bulantı kusmalarla bu vakalar bizim jinekolojik acillere başvururlar. Acil olarak düzeltilmesi gereken bir durumdur bu dönme hali. Çünkü yumurtalık kendi çevresinde döndüğünde onu besleyen damarlar tıkanacak. Yani yumurtalığın beslenmesi bozulacak. Beslenmesi bozulan bir doku da nekroza yani ölüme gideceği için acil müdahaleyle, ki genellikle laparoskopi ile yani kapalı ameliyatla yumurtalığın o kendi çevresinde dönen yumurtalığı tekrar eski haline getiririz. Bazen nadir de olsa semitorsiyon dediğimiz, yani yumurtalık bir miktar döner ama kanlanması tamamen bozulmaz. Takiple yumurtalığın kendi kendine düzeldiğini de görebiliriz. Yakın takiple eğer düzeliyorsa ameliyata gerek kalmadan zaten bu sıkıntıdan hasta kurtulmuş olur. Sonuçta yumurtalık dönmesi durduk yerde olacak bir hadise değil. Genellikle ya çok büyük yumurtalıklar olduğu zamanki polikistik overde veya bir kısırlık tedavisinde ilaçlarla uyarılmış ve çok fazla yumurta hücresinin büyüdüğü yumurtalıklarda, yani hacim arttığı için bu kendi çevresinde dönme hadisesi olabilir. Ama çoğunlukla yumurtalıkta var olan bir kistin ağırlık merkezini değiştirerek yumurtalığın dönmesine yol açar. Sonuçta yumurtalığın dönmesi, over torsiyonu her ne kadar acil bir durumsa da lütfen bu videoyu izledikten sonra kasığınızda olan her ağrıyı acaba yumurtalık dönmesi mi oldu, yumurtalığım zarar mı görüyor, bu ağrının nedeni bu mudur diye Endişeye kapılmayınız. Çünkü böyle bir durumda acaba mı diyeceğiniz bir ağrı olmaz. Çok şiddetli bir ağrı olur. Siz zaten mecburen acil şartlarda hastaneye başvurursunuz. Sevgiyle kalınız.